Ahmet Yavuz Bey acayip bir Ahmet Yavuz Bey acayip bir tweet atmış. <laughs> Çok ilginç geldi bana, onu göstermek istiyorum. Çok beyefendi bir isimdir Ahmet Yavuz Bey. Saygın bir isimdir ama işte insanları zıvanadan çıkartan bir sistem. Rasim Ozan Kütahyalı diyor ki iki bin sekiz iki bin on bir arasındaki askeri vesayet ve generalleri çökerttik. Ben de bu sürecin baş aktörlerinden biriyim. Ergenekoncular bugün iktidarda demiş. Ergenekoncular bugün iktidarda diyerek kimi kastettiğini çok merak ediyorum. Karı koca operasyon çocuğu e, Ahmet Yavuz O Ç O demiş. Yani orospu çocuğu göndermesi yapmış. Kumpaslardaki rollerini açıklamış. Orospu çocuğu olmak böyle bir şeydir diyor. Operasyon çocuğu diyerek yakalamış. Kendi ordusuna kurulan kumpasın aktörü olmak ve bununla övünmek tam bir operasyon çocuğu, tam bir orospu çocuğu anlamında kullanmış. Bunların hepsi Ahmet Yavuz Bey'e bir gönderme yapmış. Nagehan ve e, şeye e, Rasim Ozan Kütahyalı'ya ilk defa bu kadar net bir tepki verildi. Mahkemeye gitse ben operasyon çocuğu e, dedim diyecek ama Ahmet Yavuz Bey ki çok beyefendiydi. Demek ki zıvanadan çıktı. Orospu çocuğu diyecek hale gelmiş. Bunu tırnak içinde söylüyorum. Ben kimseye bu anlamda bir küfür etmek istemem. Ama demek ki adam e, içeride yaşadıklarından sonra, Türkiye'nin içine geldiği durumlardan sonra ne hissediyor çok merak ediyorum. Ahmet Yavuz Bey'le en son e, karşılaştığımda Tele bir'de o ısrarla e, şeyin e, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın aday olması gerektiğini e, ve İYİ Parti'den böyle bir e, şey e, böyle bir uzlaşma aranması gerektiğini söylemişti. Ben de e, Ekrem e, ve işte e, bu Mansur Bey hattının zaten büyük bir operasyon içinde olduğunu, Mansur Bey'in bunun tarafı olmadığını anlatmıştım. Çok garip e, Türkiye. İnsanlar bakın biz haklı çıktık diyorlar ama eğer Cumhuriyet Halk Partisi kurultayı iptal edilirse ki mahkemeye gidecek, e, iddia şu: delegelere para verilirken, delegelere para verilirken altını çiziyorum, görüntüler var. Delegelerin satın aldığı yönünde görüntüler var. İddia bu. Dün oldu bu. Eğer bu iddia gerçekse çok ilginç bir sürece gireceğiz. İlk defa Cumhuriyet Halk Partisi kurultayında e, bir e, iptal gerçekleşmiş olacak. Ahmet Yavuz'dan da e, Rasim Ozan'a operasyon çocuğu, O Ç'nin ne olduğunu biliyoruz. Çok ilginç, çok enteresan, dava açılması mümkün olmayan bir şey. Ustaca yazmış Ahmet Yavuz. Söz ağır ama hapishanede yatan insanlar e, Rasim'in bu pişkinliğine karşı bu tavrı göstermekte haklılar mı? Vallahi bence haklılar. Türkiye'nin içine ettiler e, karı koca. Bunu da unutmayalım. Evet, bir diğer mesele, e, Metin'in meselesine gelmeden Türkiye'de çok ilginç bir başka sorunu konuştuk.